Efendim, bir hadis-i şerif. Enes radıyallahu anh. Allah Teala'nın nurdan bir denizi var. Etrafında nurdan melekleri var. Onlar nurdan bir dağın üzerinde duruyorlar. Ellerinde nurdan mızraklar var. O denizin etrafında tesbih ediyorlar. Şimdi Sübhanedil mülkü vel melekut, Sübhanedil izzeti vel cebarut, Sübhanel hayyillezî lâ yemut, sübbuhun kuddusun, Rabbul melâketi ve ruh. Uzun mu? Dinle şimdi. Her kim günde bir kere, unutabilirim hocam. Ayda bir kere unutabilirim. Senede bir kere. Ya senede bir kere daha zor. Hepten unutabilirim. Ömründe bir kere. Okudunuz mu? Ben bunları yazdım size arkadaş. Ahirette ne diyeceksiniz? Müjde. Niye kaçırıyorsunuz bunu ya? Ömründe bir kere. Sayfa 273. Dikkat et. Gafarallahu lehu mâ tekaddeme min zenbi mâ teahhar. Geçmişini de affeder, geleceğini de affeder.